Merhaba.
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 Kaçıncı sınıfta okuyorsun?
5'e geçtim.
Sizin okulunuzda Zazaca ders var mı? Haberin var mı? Biliyor musun?
Yok.
Sizin okulunuzda Zazaca ders veriliyor mu?
Hayır.
Okulunuzda Zazaca ders var mı kızım?
Yok.
Okulunuzda Zazaca veriliyor mu? Haberin var mı?
Yok.
Okulunuzda Zazaca ders var mı?
Hayır, vermiyorlar. Sadece yabancı dil, yani İngilizce.
Seçmeli dersleri seçtiniz mi?
Seçtik.
Seçmeli dersleri bu yıl seçtin mi?
Evet. Halk kültürü, matematik uygulamaları, bir de beden eğitimi.
Sen seçmeli dersleri seçmişsindir büyük ihtimalle. Hangilerini seçtin söyleyebilir misin bize?
Beden eğitimini seçtim. Matematik seçtim. Bir de bilim uygulamalarını seçtim.
Seçmeli ders tablosunda Zazaca diye bir ders var mıydı?
Hayır.
Seçmeli derslerin içerisinde Zazaca var mıydı?
Yoktu.
Seçmeli derslerden Zazaca tercih edilebiliyor mu?
Yok.
Peki sizin seçmeli dersler arasında Zazaca dersi var mıydı?
Yoktu.
Size seçmeli dersler verilirken içerisinde Zazaca var mıydı?
Yoktu.
Sen o seçmeli dersleri bir formdan mı seçtin? Yani bir kağıt mı verdiler size?
Evet.
Onu sen mi doldurdun, eve getirip annem babanla birlikte mi doldurdunuz?
Vallahi ben okulda doldurdum.
Siz o tercihi yaparken tercih formunu eve mi getirip anne babanızla birlikte mi doldurdunuz? Yoksa sınıfta mı doldurup verdiniz?
Biz sınıfta doldurup verdik.
Formda Zazaca diye bir ders var mıydı?
Yoktu.
Ha, o zaman sen seçmeli dersler içinde Zazaca olduğunu bilmiyorsun.
Evet.
Öğretmenler sizi hiç bilgilendirdi mi?
Hayır.
Peki öğretmenleriniz size seçmeli derslerle ilgili bilgilendirmede bulundu mu?
Hayır.
Peki bilgilendirselerdi ve Zazaca seçmeli ders olsaydı sen seçer miydin?
Evet.
Zazaca eğer olsaydı o dersler arasında seçer miydin?
Seçerdim.
Şimdi yeniden size o kağıttan verseler, içinde de Zazaca olsa seçer misin?
Seçerim.
Zazaca olsaydı tercih eder miydiniz?
Evet. Kendi dilimi öğrenmek isterdim.
Eğer Zazaca seçmeli ders olsaydı sen seçer miydin?
Kendi dilimi öğrenmek için ve bunu konuşabilmek için tabii ki de çok isterim.
Zazaca da olsaydı sen tercih eder miydin?
Ederdim.
Neden?
Çünkü ben kendi kültürümdeki dilleri öğrenmem lazım. Öğrenmezsem ben başka birilerinin dediğini anlayamam. Bunu ben öğrenmem lazım.